Akçakoca'da Sağlık Bakanlığı tarafından Kapkirli Mahallesi'nde yirmi iki bin metrekare kapalı alanda inşa edilecek elli yataklı devlet hastanesinin temeli törenle atıldı. Temel atma töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Temeli atılan elli yataklı devlet hastanesi yirmi bir bin sekiz yüz seksen metrekare kapalı alanı modern görüntüleme, diyaliz, kemoterapi ve laboratuvar imkanları ile Akçakoca'nın gelecek elli yıl sağlık ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde gelişmeye açık olarak planlandı.
Planlama bu şekilde altyapı yatırımlarını önümüzdeki yarım yüzyıl planlıyoruz. Biz Düzce'de
Bir.
Sayın Valim.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.